Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emir, merhaba.
Hocam malum Instagram kapalı, artık biz de çalışmalarımızı hem YouTube hem de X platformu üzerinden devam ediyoruz.
Evet.
Sınavlara ilişkin bir genel değerlendirme isteyeceğim.
Hı hı.
Hakimlik cephesinden oldu, HMGS cephesinden oldu veya da kaymakamlık cephesinden neler oluyor, neler yaşanıyor?
Teşekkür ederim Emir. Yani Instagram kapalı, inşallah açılır yakın zamanda diye düşünüyoruz. Ama tabii alternatif platformlar var. Biz de gerek YouTube'dan, gerek Twitter'dan, gerek diğer türden platformlardan arkadaşlarımızı desteklemeye çalışacağız. Faydalı içeriklerimizi üretmeye devam edeceğiz. Durmuyoruz şüphesiz ki. Şimdi bazı güncel gelişmeler var. Yaklaşık belki sanıyorum bir aydır falan arkadaşlarımıza bu tip bir genel değerlendirme yapmadık. Havalar halen devam ediyorken güzel. Bahçe toplantılarımızda devam ediyoruz biz de bu vesileyle. Şimdi hakimlik cephesinde malum zaten bir takım yeni ders içeriklerinin gerek hakimlik sınavına gerek HMGS sınavına eklenmesi konusunda bir gelişme yaşanmıştı. Bu öncelikle Meclis Başkanlığı'na sunulmuştu, Adalet Komisyonu'na geçmişti, Adalet Komisyonu'nda çalışmalar yapılmış. Akabinde Genel Kurul'a da geldi bu videodan öncesinde. Ondan sonra şu anda görünen o ki efendim Cumhurbaşkanı'na sunulacak. Ondan sonra efendim Cumhurbaşkanı kuvvetle muhtemel onaylayacak ve resmi gazetede göreceğiz. Neyi göreceğiz? Resmi gazetede göreceğimiz şey şu olacak. Milletler arası hukuk, milletler arası özel hukuk. Bir ortak alan bilgisi efendim kuvvetle muhtemel bir ortak alan bilgisi olarak artık hakimlik sınavına geliyor. Bunu sınav ilanında görebiliriz. HMGS sınavını 29 Eylül'de bir gözlemleyelim, bitsin. Ondan sonra takriben belki Ekim ayında yavaş yavaş, öncesinde çıkarsa ne ala ama belki Ekim ayında yavaş yavaş hakimlik sınavının akıbeti noktasında bir takım gelişmeler ortaya çıkacak. Gerek sınav tarihi, arkadaşlarımız merak ediyorlar sınav ne zaman olur diye. Artık muhtemelen Ekim ayı içerisinde biz bunun detaylarının çıkacağını ortaya düşünüyoruz sınav tarihi bağlamında. Kasım ayı içerisinde belki Kasım başında ortaya gelebilecek bir sınav ilanıyla beraber zaten milletler arası hukuk ve milletler arası özel hukuk hakimlik sınavı kapsamında kaç soru olacak? Hangi bölüme eklenecek? Bunları göreceğiz. Bizim tahminimiz ortak alan bilgisine ekleneceği yönünde. Hem adli hem idari hem avukatlıktan geçiş kapsamında bu sınavın hakim savcı yardımcılığı kapsamında olacağı yönünde. Yani ilk değerlendirmelerimize göre tabii milletler arası özel hukukunda, milletler arası hukukta ikisinde geniş bir kapsama sahip olduğu, aslında her birinin kendi içerisinde 4'er 5'er 6'şer soru olabilmesi şaşırtmayabilir. Bunları gözlemleyeceğiz. Ama ilan gelmesi lazım. Çok da niyet okumayalım. Bu bağlamda bir yorum yapmak istiyorum sadece. Kaymakamlık cephesinin Temmuz ayı içerisinde bir açıkçası düzenleme, İçişleri düzenlemesinin içerisinde kaymakamlık sınavı başvuru şartlarının artık ortaya çıkmasını bekliyorduk. Ancak Temmuz'a sıkışmadı. Meclis tatil edildi 1 Ağustos itibariyle. Ancak tabii Adalet Komisyonu çalışmaya devam ediyor yargı paketi dolayısıyla. Ancak İçişleri düzenlemesi için bir gelişme olmadı. Ancak öyle görüyoruz ki İçişleri düzenlemesi bir duyum değil, kamuoyuna yansıyan bir gerçeklikti. Dolayısıyla Ekim ayı içerisinde takriben çıkacaktır. Ortaya gelmiş duyumlar işte efendim gerek kaymakamlık şubeye İçişleri Bakanlığı üzerinden ulaşılması durumu, bu tip durumlarda, konuşmalarda kaymakamlık sınavının başvuru şartları için efendim güncel düzenlemenin beklenmekte olduğu söyleniyor. Dolayısıyla takriben eğer olacaksa Ekim ayında olacak bir düzenlemeyle beraber biz kaymakamlık sınavı başvuru şartlarının güncellendiğini, değiştiğini göreceğiz. Ne olacak bunu bilmiyoruz şu anda açıkçası. Biraz da hakikaten böyle sır gibi yürütülüyor süreç. Ortada bir taslak durumu yok şu an, görüntüleyemedik. Efendim bir bakalım, Ekim ayını bir görelim. İnşallah meclis tekrar faaliyetlerine başladığı zaman detayları anlayacağız. Sabırla beklemekte fayda var diyoruz o cephede de.
Durumlar bu şekilde.
Peki şu anda yakın eğitimde neler oluyor diye sormak
Ya evet, biz çalışıyoruz, durmuyoruz. Yakın eğitim cephesinde özellikle bu dönemde single dediğimiz, single seri dediğimiz kitaplarımız çıkmaya başladı. Gerek kaymakamlık gerek hakimlik cephesinde bu bağlamda kaymakamlık için özellikle normatif iktisat kitabımız çıktı. KPSS alan içinde kullanılır, idari hakimlik içinde kullanılabilir. Kaymakamlık tarafında aktif olarak kullanılabilir. Emir Kudubaşı hocamızın çıkartmış olduğu yakın eğitimde bir eser. Normatif kitabımızın mobil soru bankası çıkmıştı. Basılı versiyonu da şimdi çıkarmış olduk. Öte yandan şimdi yeni bir kitabımız geliyor. Yine Mobil Soru Bankası versiyonları elimizde vardı zaten. Bu kitaplarında Demos, İnsan Hakları Kaymakamlık ve Muharip Kaymakamlık İnkılap Tarihi ve Hakimlik İnkılap Tarihi içinde kullanabilecek. Yani inanılmaz soru sayıları olan iki eser bu arada. Birinde 3000 soru var, öbüründe 2000 soru var. Dolayısıyla ciddi bir soru havuzu niteliği taşıyor ve soru çeklerine baktığımız zaman da gayet beğendiğimiz soru tipleri olarak görüyoruz. Öte yandan yine yakın zamanda bu hafta içi takriben çıkmasını bekliyoruz. Bu video salı günü çekiliyor. Belki perşembe, cuma günlerine çıkacaktır. İş Hukuku Külliyatı kitabımız çıkacak. Doktor Okan Yıldırım hakimlik kapsamında özellikle adli yargı ve HMGS için kullanılabilecek İş Hukuku Külliyatı kitabımız çıkıyor. Yine öte yandan yine bir single kitabımız olarak bizim Doktor Uğur Aşkın hocamızın bir eseri, önemli bir eser. Ceza alanlarında da bize destek veriyor eğitim paketlerimiz kapsamında. Onun da yine müddetname olarak, kuvvetle muhtemel ismi müddetname olacak. Bu hafta çalışmaların sonlanmasını bekliyoruz bu hafta sonuna doğru. Bütün ceza hukuku, CMK, ceza genel CMK ve ceza özel hukuku bağlamında bu üç alanın hepsinin geniş çözümlü bir şekilde ve yaklaşık sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam 800'e yakın soru ile sunuyoruz. İş hukuku kitabı da 510 soru. Yani single kitaplar biraz daha kuvvetli geliyor. Bunlar da gerek öğrenci arkadaşlarımızın gerekse de piyasanın edinimine soru bankası bağlamında açacağız. Yakın zamanda yine bazı eserler geliyor, planlanıyor. Bu dönem biraz single kitaplar çıkartıyoruz, tek kitaplar çıkartıyoruz. Öte yandan tabii yine baktığımız zaman elimdeki de notlarıma bakmaya çalışıyorum. Mobil Soru Bankası için önemli bir eser geliyor. Türkçe tarafında paragraf soruları için hızlı okuma egzersiz araçlarıyla bezenmiş bir paket çıkartıyoruz Mobil Soru Bankası'na. Birazdan onun detaylarını çekeceğiz. Hızlı okuma sürecinin biraz biz konsantrasyon işi olduğunu düşünüyoruz. Konsantrasyonu kuvvetlendiren bir süreç olduğunu düşünüyoruz. Hızlı okumayı sağlayan da göz kaslarını geliştirmek amacıyla bir takım imkanlar var. Bunu Mobil Soru Bankası'na geliştirdik. Onu da sunacağız. Ayrı bir video olarak arkadaşlarımıza bunu da sunacağız. Onu da belirtebiliriz. Tabi bu dönemde aktif gruplarımız var. Özellikle 16 Ağustos'ta kaymakamlık başlıyor. 10 Ağustos'ta hakimlik başlıyor. Yine HMGS kampımız dün pazartesi günü itibariyle açıldı. Başladı. O da yine önemli bir gelişmedir. Açıkçası genişletilmiş bir kamp yapıyoruz içerik bağlamında. Kayıtlar devam ediyor. Arkadaşlarımız imkandan faydalanabilirler dilerlerse. Öte yandan tabii KPSS alan Eylül ayı sonu için bir canlı eğitim paketi açtık.
Durumlar bu şekilde. Şeyi de kaçırmayalım. Artık hakimlik sınavında bu genel kuruldan geçti ve Cumhurbaşkanı onayına sunulan paket içerisinde hakimlik mülakatı artık orada bir kat olarak geçiyor. Bizim bilmemiz gereken şey ilanda kaç kişi kadro ilan ediliyorsa artık onun tam iki katı çağrılacak. Yani 3 katı değil 2 katı kişi mülakata çağrılacak. Bu da artık kesinleşiyor. Onu da söyleyebiliriz yine. HMGS cephesinde yine bu unutmayalım, kaçırmayalım. HMGS cephesinde de yine yeni alanlar geliyor ama tabii biraz daha geç yürürlüğe gireceği için Eylül sınavına olmayacak. HMGS Eylül sınavına uygulanmayan ancak 2025'teki ilk sınava HMGS ve İYÖS sınavına uygulanacak olan yeni alanlar geliyor. Özellikle genel kamu hukuku, iş ve sosyal güvenlik hukuku, yine millet arası özel ve millet arası hukuk dersleri HMGS sınavı içerisine geliyor. Daha da önemli bir gelişme. Farklı alanlarda gelebilir şeklinde bir yetki veriliyor. Dolayısıyla HMGS dersleri daha da genişleyebilir belki de. Soru alan sayısı iyice artıyor. Bunu biliyoruz. Durumlar bu şekilde arkadaşlarımıza böyle bir genel değerlendirme yapmış olalım bugünlerde.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.